Bu sefer gelen büyük sel Allah kimsenin başına vermesin. Bunu iki tane ayağını falan parça etti gitti. Bu köprünün kadrini kıymetini çok bilmek lazım. Burası Kurtuluş Savaşı'nda geçecek bir yere yoktu. Buradan geçti. Sel gümbür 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 bizim köyleri götürdü gitti. Ne dağ koydu ne taş koydu. Bizim evin de altına kadar elli metreye kadar geldi. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Takside uyudum. Hem ağladım hem okudum. Ben bu köyün çocuğuyum. yetmiş, yetmiş altı yaşındayım. Ben böyle şey ömrümde görmedim.